Herkese merhaba. Bugün hepimizi, evet hepimizi bir noktada zorlayan ve hayatımızı derinden etkileyen bir konuya dalıyoruz. Hayır diyemem alışkanlığı ve bunun bize görünmeyen maliyetleri. Şöyle bir başlayalım isterseniz. Kendinize hiç sordunuz mu? Ne sıklıkla herkesin imdadına koştuktan sonra günün sonunda bir bakıyorsunuz kendinize ne zaman kalmış ne de enerji. Eğer bu senaryo size tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Psikologlar Jess Baker ve Rod Vincent tam da bu duruma süper yardımcı sendromu diyor. Yani iyi niyetle başlayan ama sonu pek de iyi bitmeyen bir hikaye aslında bu. O zaman ilk adım ne? Tabii ki teşhisi doğru koymak. Hadi gelin bu sendromun en yaygın belirtilerine birlikte bir bakalım. Bakalım hangileri size de tanıdık gelecek.
Başkalarının dertlerini kendi derdiniz gibi görmek, kendi ihtiyaçlarınızı listenin en sonuna atmak. Eğer bu maddelerden birkaçı bile içinizde bir yerlere dokunduysa bilin ki yalnız değilsiniz. Ama şunu da bilmek lazım. Bu davranış modelinin bir faturası var. Hem de oldukça ağır bir fatura.
Peki bu faturada ne yazıyor? Sürekli evet demenin bedeli tam olarak ne? Bu sandığımız gibi sadece yorgunluk değil, aslında bizi yavaş yavaş tüketen dört aşamalı bir kısır döngüden bahsediyoruz. Gördünüz mü her şey nasıl da zincirleme gidiyor? Yani olay sadece ay çok yoruldum demekle kalmıyor. Zamanla bir bakıyorsunuz ki hem ilişkileriniz yıpranmış hem de kendi kendinizin en acımasız eleştirmeni olmuşsunuz. Neyse ki umutsuz bir durum değil bu. Bu döngüyü kırmanın çok ama çok güçlü bir yolu var. Çözüm, kulağa basit gelen ama ustalaşması zaman alan bir sanatta saklı. Hayır diyebilmek.
Buradaki kilit nokta şu. Hayır kelimesini yeniden anlamlandırmak. Bunu bir bencillik olarak değil, tam tersi en temel hakkınız olan kendini koruma mekanizması olarak görmek. Zihinsel sağlığınız, değerli zamanınız ve tabii ki enerjiniz için bir kalkan gibi düşünün.
Tabii ki aklınıza ilk gelen korkuyu tahmin edebiliyorum. Ya kaba veya saldırgan görünürsem? Ama bakın, girişken olmakla saldırgan olmak arasında dağlar kadar fark var. Girişkenlik, kendi sınırlarınızı çizerken başkalarınınkine de saygı duymaktır. Saldırganlık ise tamamen başka bir şey. O kendi yolunuzu açmak için başkalarını ezmek demek. Peki tamam, teoriyi anladık da bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. Size hemen bugün kullanmaya başlayabileceğiniz adeta bir hayır deme araç seti sunacağım. İlk ve belki de en etkili teknik, lafı dolandırmayın. Doğrudan ve net olun. Genelde en basit yaklaşım en iyisidir biliyorsunuz. Net bir hayır hem kafa karışıklığını önler hem de inanın bana çoğu zaman karşı tarafça takdir edilir.
Yine de hayır kelimesi boğazınıza takılıyorsa hiç sorun değil. Alternatifler var. Aynı kapıya çıkan ama kulağa daha yumuşak gelen bir ifade deneyin. Mesaj yine aynı. Kararlı ve net.
İşte bu araç setini zenginleştirecek birkaç güçlü cümle daha. Bunları hem iş hem de özel hayatınızda duruma göre uyarlayabilirsiniz. Mesela bu mevcut önceliklerimle uyuşmuyor demek aslında talebi kişisel olarak reddetmediğinizi, tamamen mevcut sorumluluklarınızla ilgili profesyonel bir sınır çizdiğinizi gösterir.
Ve geldik en kritik tekniklerden birine. Lütfen mazeret üretmekten kaçının. Çünkü dürüstlük çizdiğiniz sınırları adeta çelik gibi sağlamlaştırır. Mazeretler ise karşı tarafa "hadi beni ikna etmeye çalış" diyen bir davetiyedir adeta.
Aradaki farka bir bakın. Dürüst cevap tamamen sizin ihtiyaçlarınızla ilgili ve tartışmaya kapalı bir alan yaratıyor. Mazeret ise sorgulanmaya, hatta emin misin o kadar da kötü değilsindir gibi yorumlara açık bir kapı bırakıyor. Elbette her şeye hayır diyemeyiz, dememeliyiz de. Peki, o zaman neye evet, neye hayır diyeceğimize nasıl karar vereceğiz? İşte bu noktada imdadımıza Eisenhower matrisi denen harika bir araç yetişiyor. Bu matris, yapılacaklar listesindeki her şeyi aciliyet ve önem derecesine göre 4 kutuya ayırmamızı sağlıyor. Böylece neyin gerçekten önemli olduğunu, neyin ise sadece acil görünen bir gürültü olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın, özellikle alt iki kutuda yer alan görevler var ya, işte onlar hayır demek veya başkasına devretmek için en ideal adaylar. Gördüğünüz gibi asıl mesele şu, söylediğiniz her hayır aslında çok daha önemli bir şeye söylenmiş kocaman bir evettir. Kime mi? Kendi sağlığınıza, kendi zamanınıza, kendi huzurunuza. Tabii ki bu bir gecede olacak bir değişim değil, bu bir yolculuk ama adımları belli. Önce sağlıklı sınırlar koyarak, sonra gereksiz yere kendinizi suçlamayı bırakarak ve en önemlisi başkalarına gösterdiğiniz o özeni biraz da kendinize göstererek, işte o zaman tükenmişlikten dengeye ve hak ettiğiniz öz saygıya doğru harika bir yolculuğa çıkmış olursunuz. Bitirirken sizi yazar Paulo Coelho'nun bugün konuştuğumuz her şeyi tek bir cümlede özetleyen o muhteşem sözüyle baş başa bırakmak istiyorum. Unutmayın.